Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eren arkadaşımın müzik klibini çekeceğiz. Umarım keyifli olur. Aynı zamanda da Isparta'da gitmediğimiz yerler var. Gölcük olsun, Kirazlıdere olsun, sizlere göstermediğimiz yerler. Oraları göstereceğiz. Umarım keyifli bir video olur. Gırgır, şamata, müzik klibi çekeceğiz, işte gezeceğiz. Umarım eğlenirsiniz. Videonun sonuna bakalım. Starımız da geldi arkadaşlar.
Star kumaşı var, star kumaşı.
Oyuncumuz klibi
Kapı, kapı çok soğuk. Adamın içinde atlet bile yok. Bu şekilde çekim yapacağız. Gideceğimiz yer de yüksek bir yer.
gitti.
İnşallah donmaz.
Güzel şeyler emek ister.
Arkadaşlar size bir şeylerden bahsedeceğim. üç dört aydır video paylaşamıyorum. Bunun nedeni en son paylaştığım videoda videoyu paylaştım ben vlogu, tatil vlogunu. iki saat sonra otele gittik, havuzuna girdik. Orada benim omzum çıktı. Hastanelik falan oldum. Ambulansla hastaneye kaldırıldım. üç dört aydır da bunun yüzünden video çekemedim. Umarım bu videonun sonunda da omzum tekrardan <laughs> çıkıp sizleri üç dört ay yalnız bırakmam. Bakalım. Videoları izleyin. Videolarda emek harcıyoruz video çekebilmek için. Keyifli videolar olsun bakalım. Arkadaşlar biraz da e, klibini çektiğimiz şarkıyı dinleyelim.
Canımı yakamazsın böyle. Sıkılmadım, unutmadım, hala seni
Arkayı al, arkayı.
Güne döndüm bak yüzümü, her şarkıları tutarım. Dön diyemem, her şeyi yaptım da bir
Bu kadar yeter. Info devamı Spotify'de.
Bir tane size söyleyeyim. Bakın duruma göre.
Gölcük'e çıkmadan önce Milas Millet Bahçesi'ne bir girelim dedik.
Bir tane burada çekelim ya. Bir tane karşı çekelim mi? Bir tane de gözlüklü çekeyim.
Güzel bir ortam var.
Tamam. Köprüde falan bir şey. Tam oraya geliyordum kanka. Elinin bir sahnesini burada yapacağım. Akın'ın Anlatan'ın şarkısında var ya.
El, el detayı.
Özenti olma, özenti olma, özgün ol.
Akın makın.
Sen mi çıkartırsın, ben mi çıkartayım?
Yön alma, yön ver.
El sahneni falan burada çekmeyi düşünüyorum kanka.
Evet, yönetmenlik savaşı var şu anda burada. Ben arada kaldım.
El sahne...
Sen ne dersen o.
Çocuklar düşünsün ya.
Evet, sanatçı biziz burada.
El sahneni... El sahneyi burada çekmeyi düşünüyorum hocam. Yine aynı şekilde devam ederiz. Burada iki üç sahne çekelim diyorum. Sadece ağaçların güzelliğini almaya çalışıyorum. Mehmetcan ağaçları al oğlum. Nasıl abim?
Çok iyi.
Abim sen kimlik kartını niye getirmedin?
Cansın abim.
<laughs> Gelsin abi.
Kanka şu demire bir sahne çekelim.
Çekelim ağaçlarda değil mi?
Ağaçlarla bir sahne çekelim. Bir sahne buraya çekelim.
Emir kanka şöyle tutacak yani, kafasını falan çevirecek, bakacak etrafa.
Biz onu düşündük.
Abdü ikinci yönetmen olsun diyenler.
Sokak lambasında mıydı o şey? Olay.
Sen görüntü yönetmeni ol ya da en kötü. <laughs> Çok karışma bence.
<laughs> Mantıksız mı arkadaşlar?
Biz onu
Bir
Yorumlara yazın.
konuştuk.
daha söyle.
Bak biz onları konuştuk.
Çok mantıklı.
Onları onay almadı ekip.
Çok mantıklı.
Kim vermedi onayı buna?
Biz ekip olarak toplandık.
Biz oy, oylama olarak
Bakın şimdi,
Planı bile yazdık.
yer verdik.
bakın şimdi telefon bu ya kanka, tutacak şöyle etrafa bakacak ya.
Sen size anlatsın. Hadi biz gidelim.
Emir'in gözünden.
Tamam sen,
Emir gel oğlum.
Hadi Emir.
sen şurada bir deneme çekim yap, biz geliyoruz yanına.
Az solistler en son gelir.
Dislike atacağım, görürsün.
İlk önce seni kim çekelim, Emir'i mi çekelim?
Kimseyle paylaşmam. Hikayemde atarsan şerefsizim. Şarkı hikayemde atarsan şaka yaptım, atacağım.
Oy. İhtiyacımız yok ya, bu saatten sonra global oynuyoruz artık.
Global oynuyoruz oğlum.
Aynen kanka. <laughs> Kanka şeyde C S'de mi global oynuyorsun?
Çekimler Isparta'da olabilir ama. Çok iyi. Emir sadece
Vallahi çok iyi.
Yürüsün burada bence bir.
Yürüsün.
Arkadan alalım.
Başlıyor muyuz?
Klibin yarısı yürüme zaten.
Kanka.
Ha, o kadar detayı bilmiyorum.
E, yukarıdaki yürüme sahnesini şey diye düşünüyorum. Arkadan çek benim. Çok arkadan oldu.
Evet, arkadan çok oldu.
Çok uzaktan, çok
Yakın olsun bak, yakın çekim.
Kameraya doğru geleyim.
uzaktan kamerayı kuracağım.
Şey
Yürüyecek üç saniye üç saniye yakın ön taraftan keselim.
yüzden hiç yüzden yürüme almadık şöyle.
Aa evet.
Şöyle yürüme almadık hiç.
Aynen. Burada çekelim mi o sahneyi?
Aynen bur burada olabilir aslında, uygun.
Oğlum bir tık daha ilerlemeyelim mi?
Emir
Daha orman
Bunlar boş abi, boş.
buradan gel kanka.
Hayır.
orman derinliklerine gitmeyelim mi?
Bana bıraksalar seksen milyon garanti.
Kanka orada aşırı derinlik yok. Bu kadar.
Yok mu?
Bilmiyorlar abi, bilmiyor.
Yok, aşırı yok bu kadar.
Emir sen buradan çıkalım kanka. Arka, arka taraf şey oluyor.
Şuradan aşağı doğru yürü aynen.
Hadi bir başlayalım. Sonra kendininkini, ilk önce kendininkine.
Dur bir dakika oğlum.
Kesme işi çıkartma bizi hadi.
üç, iki, bir, kayıt.
Yeterli.
Kanka bir
Bu.
Gel Mehmetciğim.
İkinci kayıt. üç, iki, bir, kayıt.
Güzel.
İyi daha bu daha iyi oldu.
Gayet iyi, izleyelim.
kanka şey yapma, hissetmedi.
Bizim efektle beraber çok iyi olur bu. Çok iyi olur.
Vallahi süper.
Şimdi Abdü seni sahneye çekelim.
Süper. Bir de onun dediği gibi çekelim.
Geç tekrardan.
Uzatabilirsen kanka birazcık uzat.
Görev bitti yalnız.
Yansın elinde sadece, içme.
Şöyle diyorsun.
Hı hı.
Ucunu ama bir de tutmak lazım. Yardım edeyim mi ona?
Sen de başını tut.
Tamam.
Kayda başlat.
Kanka hani bak şey yapmıyor.
Şu yerden alalım.
Merdiven gibi gelme kanka.
Başlatayım ben yine.
Burak.
Şöyle yapıyorum. Bak bak şu.
Çekmiyor, ağzıma götürmüyorum sigarayı.
Yok.
üç, iki, bir, kayıt.
Biraz daha gel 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 yürü yürü.
Çok sağlam kanka.
Tamam.
Olmadı olmadı. Çok sallandı.
Hayır bir kanka
Bu uzak
Uzak olmadı.
şey bakalım konseptine.
uzak mesafe olduğu için çok.
iki, bir, kayıt.
Başı keser diğerini ekleriz. En kötü.
Bunun bence yakın çekimli olması lazım.
Bence olmalı.
Bu daha iyi.
Bu daha iyi.
Bence kanka bu daha iyi, net daha iyi.
Eğer bir de böyle vücudu tarayacaksan aşağıdan yukarı yakın olması lazım.
Yani.
Hocam <laughs> emekli.
Aynen. Siz sanattan ne anlarsınız ulan?
O
Ben bir kere ben çekebilirim bunun aynısını.
beğenilmedi.
Sigara.
Ben de beğenmedim ya.
Hocam bu ne ya?
Aman Allah'ım. Lipton açtı. Çiğ köfteci de geldi. Çiğ köftemiz şey oldu birazcık sıkıntıya uğradı. Kaza yaptık kuru yemiş, onu bekledik.
<laughs> Detay.
Tamam.
Badireler atlattık yani bugün.
Vallahi. Yağmurlu havada sipariş vermeyin arkadaşlar, bu şerefsiz.
Yağmur yağmıyor ama.
Ben beşlik damacana söyledim ihtiyar.
Geç Emir. Buyur hocam. Bacağı kısa istiyorsan.
Yok kötü.
Ne bu şimdi? <coughs> Tekrarlayacak kendisi.
Sen git istediğin nereden merak ediyorsun?
<laughs> Birazdan görüşmek üzere.
Tamam sen dur orada, ben yakınlaşacağım sana.
Kanka bence oradan buraya doğru gelsin. Ama yok, burada da mavi şey var.
Geç.
Olmaz.
Emek emek.
Bir de insanlar var ya aslında o. Tam tersini yapsak daha mantıklı olabilir.
Kestik. Kestik.
Nasıl oluyor sence?
Ya ben siz biraz zayıf ama çocuklar kendilerine göre bir şeyler yap. Bakalım ne olacak. Gençlerin önünü açmak gerekir.
Değil mi? Güzel bir şey çıkacak mı ya?
Ya kanka ben olsaydım çok çok güzel bir şey çıkacaktı.
Daha sene bit sene bitmeden şeye girer değil mi trende?
Ama fikirlerim daha iyi.
En çok dinlenenler trende.
Lan Spotify'da birinci şey Eren Kozaklı. Dön neydi? Dön diyemem.
Dö Dön diyemem.
Geliyor geliyor geliyor.
Uuu.
Kanka bu köprü çok hoşuma gitmedi benim ama ya. İleride başka şey var mı? Köprü var mı?
Sen Mehmetcan'ın videosunu çeksene kanka.
Yok, tek köprü bu.
Yönetmen lazımmış Mehmetcan'a.
Bir köprüm var.
Emir tam ortasına
Tek köprü bu.
Sen de beni çek.
geçsene kanka.
Biz yönetmenin işine karışmıyoruz ya. Biz şeyciyiz, ayakçıyız. Şu çocuk geldi. Abi ya şu çocuğu <laughs> klipte oynatır mısın ya? Mahalleden söz verdim. O...
Abi heves ediyor bu işlere.
Vallahi ya. Hı?
Kim lan, ben miyim o?
<laughs>
Senden bahset.
Hayali bir yana.
Olabilir evet. Bir ajansla bir görüşmem lazım.
Abi mahalleden çocuk ya. Çocukluğundan beri özeniyor. Hı?
Üzülmesin. Tamam bir şarkıyı söyle bakayım bir.
Dön diyemem. Dön. Kanka bilmiyorum ki. Parçaladım fotoğrafı abi.
Ama ışık, ışık var ışık var. Sen bir, çalış, bir süre daha çalışmaya devam et.
Var değil mi?
Fotoğraf var mı abi? Yok abi, parçaladım.
Sen bir beş altı yıl daha falan çalış sonra.
Kestik.
Kestik. Benim videoyu da kestik. <laughs> Çok iyi ya.
Kanka şu sahneyi bir deneyelim harbiden.
Deneyelim.
Buraya mangal da gelinir bu arada. <laughs> Vallahi.
Banka mı oturayım üstüne mi?
Kanka banka otur. Arabesk rap şeyi çekmiyor, klibi çekmiyor. Otur kanka.
<laughs> Şuraya da şey kutu biralar <laughs> dizelim.
Arabesk rap şarkısı söyleyeyim.
Oğlum bak kanka bak, buradan aşağısı da güzel oluyor ha.
Ne vardı?
Ya.
Yüzüğü takmış evleniyor kanka.
Buradan aşağısı da güzel ha.
Boş ver gitsin kanka.
Bir dakika.
Heh.
Süper kanka.
Tarantino gibi zoom yapsın değil mi?
Süper kanka.
Geleceğim. Boy farkı tabii eşitlenmiş olacak. Şurada Eren tam ortada kalacak.
Evet.
Söyleyecek.
Kameraya bakmayayım ya.
Şöyle ufak bakabilirsin.
Bakma bakma. Bakma.
Şu boy farkını bir eşitleyeyim dur.
Ama aynı kadrajda olmasınlar.
Ne anlamda?
Ya e, aynen.
Yani ben tamamen çıkayım o an herhangi.
Öyle bir şey yapalım.
Gel o zaman bak.
Oğlum oturacak başka yer yok ama o zaman.
Kanka yer yok bak. Geliyorum şimdi. Geldim. İkisi aynı anda olmak zorunda. Arayı keseceğiz o zaman.
Onu hayır.
Kesme kesme.
Tut bir.
Kesme kötü olur.
Emir kalkıp gitsin.
Ha Emir kalkıp gitsin.
Maha.
At tamam.
Kanka yine şey oluyorlar, aynı kadrajda oluyorlar.
Ya aynı kadrajda olsunlar bence.
Oğlum aynı kad...
Bence de olmasa daha iyi.
Sayın oyuncum nasıl hissediyorsunuz?
Zor. Oyunculuk zor işmiş. Role giremiyoruz. Olacak olacak. İnanıyoruz. Teknik problemler yüzünden yavaş.
Ekipten mutlu musunuz?
Ekip çalışkan, iyi bir ekibimiz var. Müzik zaten ekip işidir kesinlikle. Burada iyi bir ekip olduğumuzu düşünüyorum.
Şimdi hemen bir başrol oyuncusuna bir gidelim. Evet efendim nasılsınız?
Vallahi iyiyim, çekimlerimiz gayet güzel gidiyor. Çok on numara bir iş çıkacak ortaya.
Bakacağız İnşallah inşallah. Bunlar da bir şey yapmaya çalışıyor.
Biz de bir şeyler deniyoruz.
Kalk kanka.
Dümenden bir şeyler.
<laughs> Öyle de değil de yani.
Tam da öyle yapmıyorsun da.
Öyle değil de yani.
Lan kapandı telefon.
Ya birader. Emir. İki tane çakal toplanmışlar.
Bir tane aslanı nasıl düşürürüz diye konuşuyorlar.
Ha, bir aslanı devirmeye çalışıyorlar. Ha.
Arkadaşlar, o gün tek başımaydım.
Ha. Ha.
Ve yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Kusura bakmayın da yetmiş kilo adamdan da dayak yemem.
İlyas! Baba yemem. Kırarım kolunu ama. Milas'ın bir tık üstündeki Gölcük Tabiat Parkı'na girdik. Şimdi burayı da sizlere göstereceğim ben. Klibimizin çoğunluk kısmı da burada çekilecek yine. Bir dakika falan değil mi? Yaklaşık olarak.
Yok ya.
Kaç dakika saniye?
on yirmi saniye buradadır bence.
O zaman boşuna gel.
Niye geldik oğlum o zaman?
<laughs> Düm dümenden klip.
Ne kadar çekeceğiz burada? on yirmi saniye.
on yirmi saniye.
on yirmi saniye mi? Dümenden klip çekiyoruz o zaman. <laughs> Tamam.
Ama Eren'in şarkı şeyi var burada. Söylemesi var.
Hmm.
Girişe bir de altmış lira verdik.
Girişe altmış lira verdik.
yirmi saniye altmış liraysa saniyesi üç lira, iyi kullanın.
Aynen.
İyi rol yap Emir.
Her saniye üç lira klibin.
Bir de Emir'e para vereceğiz.
Emir'e para vereceğiz. Benim benzin bitti. <laughs> Yolda kaldık.
Bir de ona para vereceğiz.
<laughs> Bir de ona para vereceğiz.
Onu da yirmiye bölüyoruz.
Onu da yirmi veriyoruz. Ee...
Zaman her zaman
Güzel güzel. İyi gidiyor.
<laughs> ee... Burak'cığım. Bu göl ne gölüydü?
Hemen anlatıyorum. Tektonik göldür kendileri.
Tektonik.
Türkiye'de dört tane bulunmakta.
Birincisi bu. Gölcük.
İkincisi Nemrut var.
Tektonik ne demek?
Aa lan tektonik değil, volkanik göl burası. Manyak
Sallama lan,
<laughs>
mısın?
nereye volkanik göl?
İyi beyler, bir kişi
Peki burası?
Sallama.
elendi.
Güzel güzel.
Var mısın lan iddiaya?
Lan burada volkan mı var? Nasıl, nasıl olsun volkanik göl?
Var mısın iddia? Bu gördüğün volkan işte.
Siktir git.
Gel iki yüz lirasına.
Ben tek içiyorum amına koyayım.
Gel iki yüz lira iddia. Gel iki yüz lirasına.
Yok, imkanı yok.
La iki yüz.
Hakan girmem ama imkanı yok. Bu vol göl volkanik göl.
Kanka burası volkanik göl.
Volkanik.
Bu yapay göl oğlum.
Türkiye'de Türkiye
Volkanik volkanik.
Kan nasıl volkanik?
Türkiye'de dört tane var kanka.
Yapay mı?
Ha?
E benim namus sende.
Ne yapayım ya? <laughs>
Peki bu göl açık göl mü kapalı göl mü?
Kapalı göl.
Kapalı.
Çünkü şeyi yok.
Bip kapalı göl.
Ne?
Ne?
Nerede?
Oğlum açık göl.
Neresi açık?
Gideni nerede?
Bağlantısı var.
Nerede?
Nerede?
Nerede var?
Gideni göster bana.
Bizim eve mi bağlanıyor?
Gidiyor şuradan. Allah Kur'an çarpsın var.
Gideni yok bu gölün.
Yok.
Gördün mü?
Bayram Meren anlattı.
Siktir git.
Yemin ederim var.
Isparta Gölcük şey mi dedi? Açık göl mü dedi?
A pardon kanka, Eğirdir'di o.
Ha, ha.
Arkadaşlar pardon.
K P S S <laughs>
Ya, ha, ya.
Eğirdir açık göl mü?
yanlış yerden K P S S dinlemişsin.
K P S S Tokat.
Eğirdir açık göl, göl mü?
Açık.
Doğru.
K P S S Tokat Show.
Atıştırma.
Bir set ekibimiz var. Bize yemek falan vermiyor.
Bizim Abdül'e kapışma videomuz ne zaman?
Hmm.
Çünkü şamarlıyım.
Yakında K P S S videosu da gelecek arkadaşlar.
Neyin kafası?
Takipte kalın.
K P S S kapışması.
Aynen.
Kimle kim?
iki yüz lira
Sen
Ben mi?
ortaya.
de girecek misin?
Genel kültür, genel yeteneğe girerim. Şeye, e, vatandaşlığa girerim.
Hayır, sadece coğrafya. Sadece coğrafya.
Vatandaşlığa tokatlarım.
iki yüz lirasına giriyoruz bu arada.
Sağır ve dilsizlerin tam ceza ehliyeti kaç yaşına verilir?
on sekiz.
sekiz, yirmi bir.
yirmi bir. Nasıl bilebilir?
Asıl olay burada kardeşim. Şey, MasterChef All Star geliyor.
Burada.
Takipte kalın.
MasterChef olsun. Aynen, MasterChef de geliyor. Çekiyoruz.
Sizce hangimiz alırız? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Yakında benim kanalda. Hadi bakalım, şimdi birazcık klip çekelim. Sonra devam ederiz.
Kanka video devam edecek. Durma, buraya doğru gel. Tamam.
Sürekli yürü.
Hatta koş kanka.
Issız adam gibi.
Motor.
Seni söyledim, motor yani.
Kayıttayız oğlum, düzgün konuş.
Ne film çekiyoruz ama ya.
Yönetmen olmasa selam verilmez işte, yönetmen yapacak bir şey yok.
Oy.
Silerim bak, bütün diski atarım.
Ne oldu öyle lan öyle? Şş. Oy.
Ya sanan da seni ünlü oyuncu sanacak var ya.
Bozmayın, bozmayın, şeyini bozmayın.
Bak bak.
Triplere bak.
Mehmetcan bana bir çevirsene kamerayı.
Anam.
Arkadaşlar yani yaklaşık üç yıldır bu işleri yapıyoruz.
Çıktın objektifin. üç yıl mı?
Hayatımda çaktım oğlum.
Dün başladık.
Hayatımda gördüğüm en iyi oyuncu. Asla var ya. Bunun yüzünden
Benim babam rejisördü zaten.
bunun yüzünden tekrar almadık. Biz sadece şey dedik. Acaba şöyle mi çekip diye yaptık hep. Adam çok iyi oynuyor.
Benim de hayatımda gördüğüm o en iyi oyuncu ve hayatımda gördüğüm tek oyuncu.
Tek
<laughs> Onun da etkisi var tabii. Şahin geliyor ha.
Çekin te Çetin Tekindor iki.
<laughs>
Geliyor.
Babam ve oğlum ikiye.
Çok iyi, bitti hadi.
Dur bir
Hadi gidiyoruz.
Hayır, bir tane daha, bir tane daha.
izleyek la.
Hangi bölümü nerede kullanmak istersin?
Hayır, dön diyemem, başka yok. Bir tek girişte var. Ben bilemem, iki kez var.
Şarkı mesela nakarat var ya.
Hocam nasıl gidiyor?
Nakaratın başında, uzakta, ortasında, burada.
Gitmiyor. Ama gidecek.
Anladın mı yapmak
Üşüdük mü?
Buz buz. Yakadan giriyor, paçadan çıkıyor.
<laughs> Abart.
Anladın taktiği. Sonunda da belki yakın çekim gireriz.
Su yok mu ya?
Telefon görünmüyor değil mi?
Susadık.
İşte oğlum.
Her yer su oğlum.
Oğlum içilebilirsin mi o?
Lan tatlı su gel çek.
İyiyim böyle.
Yemin et.
Yalaktan içer gibi lan çek.
Yok yok kanka, şey olması gerekiyor. Arıtma olması gerekiyor. Başka türlü içemiyorum.
Aa.
Şu dağların arkası Sagalosos'muş arkadaşlar.
Ya yersen oğlum yersen nereye
Net bilgi.
Oğlum Antalya'da girişine
Sagalasos?
Ah!
Sagalassos.
Sagalasos ya Antalya yolunda oğlum.
Ya
Sakalasos kanka savın çıkışındadır.
gel kanka, ne olursun bir gel.
Doğru mu?
Oğlum Antalya'ya giderken kocaman tabela asmışlar. Sagalassos
Sağa doğru.
Aç aç Google harita, haritaları aç.
diye sağa doğru ha.
Şu dağın arkası
Antik kenti de var hatta.
He?
Sagalasos mu değil mi bakacağız.
Tamam.
Var mısın iki yüz lirasını iptal?
Sakalasos. Aç kardeşim.
Telefon çekersin.
Burada internet çekmiyor.
Bekle beyler.
Bimzel kullanırsan çekmez tabi.
Bak kanka Bucak'ta e, Sagalosos, tamam mı?
Turkcell'de çekmiyor.
O zaman bayağı şu dağın arkası kanka.
Ya dağın arkasından bir yüz iki yüz kilometre gidersen dağın arkasında kalıyor kanka.
Cıvıtmayın oğlum ya.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, internet çekince göstereceğim.
Aynen aynen bak bak şurası Sagalassos aynen.
Aynen kanka. Aynen.
Ya
Hep de bahaneler olur.
Arkadaşlar güneş gidiyor. <laughs>
Güneşi kaçırıyoruz.
Ya oğlum güneş kaçıyor.
beyler ben size göstereceğim, bekleyin.
Buralar hep tutluk daha.
Hadi abi ritim kaçıyor abi, ritim hadi. Hadi abi hadi.
Abi adamlar,
Ya beyler rolden çıkıyorum hadi.
ben bunu göstermeden çekmem.
Emre bir sövün.
İnternet çeken var mı?
Bana bir fotoğrafını göster, role girmem lazım.
Yok.
Aa.
Kimin?
Yarim.
Onun.
Oy yapma.
Bile bile.
Hadi.
Sıkılmadım.
Fotoğraf kanka normal baktım bildirim var mı diye. <laughs> Fotoğraf açmadım yani.
Dur bakayım be. Anam.
İnternet çekmiyor. Ha çekiyor.
Girdim mi moda?
Beni açtı arkadaşlar şu anda. <laughs> Evet benim fotoğrafım. Profil fotoğrafımı e, son dün şey yaptım, değiştirdim.
Abi nasıl inanmıyorlar bana? Heh, gel. Gel.
Tamam kanka, inandık.
Gel. Bak nerede Sagalosos?
Ben inanmam.
Bak görüyor musun? Isparta. Biz şu an buradayız. Gölcük burası.
O gösterdiğin dağlar şurası anasını satayım.
Ya oğlum şurası arka taraftaki çıplak dağ. Şu bak. Bak.
Tamam. Tamam.
Aynen aynen.
Tamam.
Aynen.
Tamam. En kartograf sensin.
Aa Gölcük neresi? Çekmiyorum.
Tamam.
Gidiyorum ben.
<laughs>
Beyler.
Yolda giderken elma ağaçlarına rastladık.
Kulak olduğu için yemiyoruz ama.
Ben sallıyorum, toplayın gelin. Bak gebeni.
Yer elması mı kanka bu?
Benim
Şunu yer misin? Şunu yer misin?
Seni yerim şap şup.
Ver bir.
Erik gibi elma. Ya da erik ağacına geldik yanlışlıkla, haberimiz yok.
Kanka yok. Orijinal elma bak bu.
Ne oğlum bizim yediklerimiz çakma mı?
<laughs> Çakması da mı var?
Yemin et.
Çok iyi.
Çok iyi. Hoşuna mı gidiyor?
Nasıl çok yiyorum küçücük elma?
Çok iyi. Allah.
Kanka bu elma, dağ elması mükemmel ötesi bir şey.
Isırıyorum.
Kat yok ya.
Şuna baksana, kıpkırmızı duruyor amına koyayım.
Aa.
Hmm.
Hani oğlum ben niye hiç görmüyorum?
Süper lan. Yemin et.
Çok iyi.
Isıracağım mı?
Bakayım be.
Isıcak mı?
Oğlum şuna bak ya.
Sıranın.
Yorum.
Çok iyi.
Muazzam.
Çok iyi.
Çok güzel.
Şundan bir kilo, <laughs> beyler şundan bir kilo alalım.
Vallahi topluyor.
<laughs>
Oyun tepedekilere bak.
Uy, bunlar ne?
Yemin üstü müsait olsa tırmanırdım.
<laughs> Hocam sen dur, bir oyuncusun sen.
Ceketi çıkarıp durman kanka.
Kanka.
Ya Burak o ne lan öyle?
Paşa gel. Oğlum Survivor'a gitsek demek ki ben sizi besleyeceğim ya.
Vallahi. Aha.
Alanı vururum, alanı vururum.
Neyse. Haram da yenildi mi haram?
Yok lan bu şey
Göz hakkı oğlum, göz hakkı.
Özel mülkiyet değil.
Göz hakkı indir kanka, ağacı kır. Kır Özge.
Doğaya zarar ver.
Yap Özge, yap. Yap, tamam Öykü yapma Öykü.
Özge değil, Öykü Öykü.
Yap Öykü.
Yap Öykü. Anasını kır Öykü.
Emir. Şurada bir videon olsun mu kanka?
Hadi bakalım.
Çal mı kanka?
Gidelim. Burada da bizim şey emektar yapım arabamız.
Allah için sus.
Oğlum şu, şu dala uzan.
Karavan değil ama olsun.
Fenası
Bilmiyoruz, Burak bizi götürüyor bakalım.
Ya şu yolun neyi var ya? Kurban olayım ya bak.
Neredeyiz oğlum? Dağdayız, dağdayız.
Dağdayız. Bu yolu Ispartalılar bilmiyor. Burak sen Giresun'dan gelip burayı nasıl buldun be?
Benim doğal yaşam alanım olduğu için bak. Bak bak.
Eminim Şükrü Erbaş burayı bilmiyor.
Vallahi bilmiyorum.
Şükrü Erbaş kim ya?
Şükrü Demiröz.
Evet, konuşmak ister misin?
Erbaş oğlum.
Baş
Belediye başkanı.
Isparta Belediye Başkanı burayı bilmiyor.
Baş değirmen oğlum.
Baş değil.
Ya.
Şampiyon geliyor, şampiyon çevir. Çevir abi, şampiyonu göster.
Arkadaşlar klibi kirletmeye gerek yok. Klip değil, pardon, videoyu.
Bayağı
Şimdi gidecek olduğumuz yer Andık Deresi. Isparta'da daha yeni Isparta'da yeni açıldı Mehmetcan.
Evet.
Çok iyi bir yer. Fotoğraflardan gördüm. Gitmedim, ilk defa gideceğiz. Bu bizim arkadaki ünlü oyuncuya bir şey var. Sahne var orada.
Var.
Sonra?
Sonra Kirazlıdere'ye gideceğiz. Bir yemek yeriz.
Kara gideriz.
Cam terasta bir videomuz, sonra artık klibin son sahnelerini çekeceğiz.
Yemekler Eren'den.
Ya, sayın yapımcım, doğru mu bu?
Bana öyle bir bilgi gelmedi.
Nasıl geldi?
Vallahi gelmedi.
Her şeymiş, atıştırmalıklar bundanmış. Çok
Tabii tabii. Çubuk çubuk.
Aynen.
Çubuk kraker aynen.
Onu da zorla verdi bu arada.
Fıstığı vermiyordu ya.
Abi gönlüm bol olacak ya.
Tamam kanka, vallahi bir dakika klip çekimine gelmeyeceğim. Söz. Vallahi gelmeyeceğim.
Seni zaten başka oynatmayacağım yeter.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Buraya kadar gidip de o yol kapalıysa ne yapacağız?
O yol kapalıysa Burak.
Kanka o zaman Ne olur biliyor musun?
İndirir döveriz seni.
Ha.
Arabayı çekeriz, açılmasını bekleriz. Geri gitmez bir yol çünkü kanka.
<laughs> Vallahi geri gidelim.
Bir de şey dönüş yokmuş, geri geri gideceğiz.
Neyse arkadaşlar. Bir sonraki yerde açarız.
Aynen, görüşürüz. Arkadaşlar Gölcük'ten çıktık. Kirazlıdere'ye bağladık arka taraftan az önce gördüğünüz gibi. Yol üzerinde an, e, neydi?
Am Burak!
Burak! Neydi ismi? Buranın ismi neydi? A Andık Şelalesi. <laughs>
Başta selamdı.
Ee, yolda gelirken e, Andık Deresi. Neydi oğlum bu?
Andık Şelalesi.
<laughs> Yolda gelirken arkadaşlar Andık Şelalesi'ne uğrayalım dedik. Tabelasını takip ettik. Burası gördüğünüz gibi. Yürüyelim bakalım.
Klip devam.
Bir daha da tövbe aramam. Şelalenin suyu gitti. Neyi devam edeceğiz ya?
Kirazlıdere'ye geldik.
S D Ü Radyo Televizyon'dan geliyoruz.
Burası Kirazlıdere.
Ara ara.
Ee, klip çekeceğiz ama iki yalan atmaya geleceğiz.
Legal işler.
Aynen.
Ben buldum arkadaşlar.
Yorulduk be.
Çok yorulduk abi ya.
Bakalım girebilecek miyiz?
Şey soracağım. S D Ü e, Radyo Televizyon'da okuyoruz da hemen bir dakikalık video çekim yasak.
Ne zaman açıldı peki abi?
Baba bir iki güne şey olur ya.
Tamamdır abi, sağ olasın, kolay gelsin.
Olmadı bu. Vallahi olmadı.
Yalanımız tutmadı. Yanlış hatırlıyorum.
Bir dakika kanka.
Arkadaşlar e, hava karardı. O yüzden e, birkaç klibin birkaç yerini çekemedik. E, cam terasa da giremedik e, Kirazlıdere'de. E, o yüzden aynen Isparta Belediyesi bizi oraya almadı.
Isparta Belediyesi'ni protesto ediyoruz.
Kaçak girdik, çıkardılar. Olsun. Klibimiz e, Kasım ayının ilk haftasında sizlerle birlikte olacak. Umarım izlersiniz.
Beğenirsiniz.
Videoyu, klibi de dinlersiniz. Klibe ulaştırabiliriz sizlere. Umarım keyifli bir video olmuştur sizler için de, izlerken keyif almışsınızdır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Abone olun.